Esenlikler değerli arkadaşlar. Biraz videolarımıza ara verdik. İnternet sorunundan dolayı çok kısa bir video hazırlayacağım. Daha sonra internet sorunu çözülünce yine videolarımıza devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bu videoda Tevbe suresinin 28 ve 29. ayetlerini size kısaca aktarmaya çalışacağım. Kaynağını vereceğim. İlgilenen arkadaşlar oradan geniş bir şekilde bilgi edinebilirler. Biliyorsunuz Tevbe suresinin 5. ayette müşrikleri, ey müminler, müşrikleri nerede bulursanız orada öldürün derler. Ayet öyledir ve aynı zamanda eman dilerlerse şayet, eman dilerlerse onları şöyle şöyle yapın diye devam eder ayet. Ve aynı zamanda 28. ayette, yani Tevbe suresinin 28. ayetinde müşriklerin bir pislik olduğunu, onların mescide yaklaşmamaları gerektiğini, sokulmaması gerektiğini, Mescid-i Haram'a girmemeleri gerektiğini bildirir. Muhammed Ali ile Ömer'i gönderir ve onlara bildirir. Bu yıldan sonra buraya girmeniz yasak denilir. Artık Islam devleti kurulmuş Medine'de ve zorbalık başlamıştır. Bunu 29. ayeti 28'de şöyledir. 28'dedir ki eğer onların, müşriklerin yani Mescid-i Haram'a sokulmadığı zaman aç kalmaktan, parasız kalmaktan korkarsanız ben size rızık yolunu açarım, ben size rızık veririm diyor. Allah öyle diyor. Ben size rızık veririm, rızıklandıracağım sizi, oradan korkmayın diyor. Ve 29. ayeti veriyor. 29. ayette de diyor ki kitap ehlinden olanlar, Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlar, peygamberin ve Allah'ın haram saydığını haram saymayanlar, yani bu dine inanmayanlar, Islam dinine inanmayanlar ile kendi elleriyle getirip alçalmış, küçülmüş bir şekilde haraç verinceye kadar size onlara savaş açın diyor. Onlarla savaşın diyor. İşte diyor Allah'ın bakın rızık veririm dediği şey 28'de budur işte. 29. ayet. Ve bu 29. ayet arkadaşlar eman dilemeyi sizlere açıklamaya çalışacağım. Hani hem Tevbe suresinde diyor ya, eman dilediği zaman onların üzerine gitmeyin veya serbest bırakın veya işte fidye karşılığında bırakın veya öyle bırakın falan diye, emin olduğu yerlere kadar götürün diye devam ediyor ayetler böyle. Ama o eman dilemek nedir biliyor musunuz arkadaşlar? O eman dilemeyi bakın ben size İbn Kesir'in Yani Ebul Fida İsmail İbni Kesir'in hadislerle Kur'an tefsiri bölümünden, yani 7. cilt 403.448 ve 3452. sayfalardan okuyacağım. Bir parça okuyacağım. Buraya iyi bir kulak verin. Bilhassa Müslüman arkadaşlar. Bakınız. Eman dilemek ne demek? Yani Hristiyanların, Yahudilerin Müslümanlardan eman dilemesi, haraç vermesi ne anlama geliyor? Nasıl yaşamaları gerekiyor ki Islam onların canını, malını bağışlasın, kanını bağışlasın. Yoksa zaten Müslüman olmuyorlarsa öldürülecek. Öldürülmeyecekse bakın şu şartlara uyacaklar diyor. Ömer bir liste yapıyor. Eman dileyenlerin ne yapması gerektiğini liste yapıyor. Şam'a gönderiyor bu listeyi ve Şam'dakiler ne yapıyorlar? Mecbur kalıyorlar. Ömer'e bunu yazıp gönderiyorlar. Şuradan okuyorum. Bakın arkadaşlar. Allahu Teala buyurur ki, Müslüman olmazlar ise boyun eğip zelil, hakir ve alçak bir halde kendi elleriyle kahır ve galebe, kahir ve galebe yoluyla, galebe kılıçla yenmek demek, esir almak demek, kılıçla savaşmak demek. Galebe. Kahır ve galebe yoluyla cizyeyi verinceye kadar bu sebeple zimmet ehline tazimde bulunulması, onların Müslümanların üzerine yükseltilmemesi caiz, yükseltilmesi caiz değildir. Yani Müslümanlardan üstün olamaz onlar. Devam ediyoruz. Bilakis onlar zelil, küçük ve mutsuzdurlar. Nitekim Müslim'in sahihinde Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Yahudi ve Hristiyanlara ilk selam veren siz olmayın. Görüyor musunuz barış dinini? Hoşgörü dinini. İlk selam veren siz olmayın. Bir yolda onlardan biriyle karşılaşır iseniz onu yolun en darına mecbur bırakınız. Eskiden yaya gidiliyordu veya hayvanlarla gidiliyordu. İşte at arabası, atlarla. Karşıdan diyelim ki geldi bir gayrimüslim. Ne yapacaksın onu? Üzerine gideceksin. O senden korkacak, sıkışacak. Yolun kenarına çekilecek. En darına diyor çekilin. Arabayla gidiyorsanız atacaksınız yolda. Şarampoldan aşağı atacaksınız işte. Evet.
Onu yolun en darına mecbur bırakınız. Yine bu sebepledir ki müminlerin emiri Ömer İbni Hattab onların zelil kılınması, küçültülmesi ve tahkiri için bilinen şartları koşmuştur. Ömer şartları koşuyor. Diyor ki bizimle yaşamak isteyen, yanını, malını, canını, kanını kurtarmak isteyen şunlara uyacaktır diyor. Ve tebliğ ettikleri yere ya İslam'ı kabul edeceksiniz ya da şu şekilde yaşayacaksınız diyor. Bakın ne demiş? Şam'dan Hristiyanlar bunlara eman kabul ediyorlar ve nasıl yaşayacaklarını da bildiriyorlar. <clears throat> Bu filan filan şehir Hristiyanlarından müminlerin emiri Allah'ın kulu Ömer için yazılmıştır. Muhakkak siz bize geldiğinizde biz nefislerimiz, zürriyetlerimiz, mallarımız ve dinimiz halkı için sizden eman istedik. Sizin için kendimize şu şartları koşuyoruz. Şehrimizde ve çevresinde yeniden manastır, kilise, özel ibadet yerleri ve rahip manastırları ihdas etmeyeceğiz. Onlardan harap olanı yenilemeyeceğiz. Onlardan Müslümanlara ait yerleri ihya etmeyeceğiz. Gece ve gündüz Müslümanlardan birinin kiliselerimize inmesini engellemeyeceğiz. Geçenler ve yolcular için kapılarını genişleteceğiz. Müslümanlardan bize uğrayanları 3 gün ağırlayıp onlara yedireceğiz. Kiliselerimizde ve evlerimizde casus barındırıp sığındırmayacağız. Müslümanlara karşı hainlik hisleri beslemeyeceğiz. Çocuklarımıza Kur'an öğretmeyeceğiz. Şirkimizi açığa vurmayacak ve kimseyi buna davet etmeyeceğiz. Yani dinini davet bile etmesi yasaklanıyor. İstedikleri takdirde yakınlarımızdan hiç kimseyi İslam'a girmekten men etmeyeceğiz. Müslümanlara tazimde bulunmayacağız. Müslümanlara tazimde bulunacağız. Oturmak istediklerinde onlar için oturduğumuz yerden kalkacağız. Onların elbiselerinde, başlıklarında, sarıklarında, nalinlerinde ve saç ayrımlarında onlara hiçbir şekilde benzemeyeceğiz. Onların sözüyle konuşmayacak, onların künyelerini kendimize künye edinmeyeceğiz. Eğerli hayvana binmeyecek, kılıç kuşanmayacağız. Hiçbir silah edinmeyecek ve yanımızda yaşamayacağız. Taşımayacağız, pardon.
Yüzüklerimize Arapça nakış yapmayacağız, içki satmayacağız, başlarımızın ön kısmındaki saçları kısaltacağız. Nerede olursak olalım elbiselerimize bürünecek, bellerimize zünhar bağlayacağız. Kiliselerimizin üzerine açıkça haç dikmeyeceğiz. Müslümanların yol ve çarşılarından hiçbir yerde haçlarımızı ve kitaplarımızı göstermeyeceğiz. Kiliselerimizde çanlarımızı ancak hafifçe vuracağız. Müslümanların hazır bulunması halinde kiliselerimizde yüksek sesle okumayacağız. Bayram ve yağmur duasına çıkmayacağız. Ölülerimiz yanında seslerimizi yükseltmeyeceğiz. Müslümanların yol ve çarşılarından hiçbir yerde onlarla birlikte açıkça ateş kullanmayacağız. Ölülerimizi onlarla komşu etmeyeceğiz. Müslümanları irşada yeltenmeyeceğiz. Onların evlerindeki hallerine muttali olmaya çalışmayacağız. Ravi der ki, bu mektup Ömer'e geldiğinde şöyle ilave etti. Ömer bunun üzerine biraz daha ilave ediyor. Bakın arkadaşlar. Müslümanlardan hiç kimseyi dövmeyeceğiz. İşte bunları kendimiz, dinimiz, halkı üzerine bizim için şart olarak kabul ettik. Ve bunun üzerine emanı kabullendik. Eğer biz kendimiz aleyhine, sizin lehinize şart koşup kendimize yüklediğimiz bu şartlardan herhangi birine muhalefette bulunursak bizim için zimmet yoktur. İsyan eden ve karşı gelenler hakkında helal olan bizden size helal olur diye Ömer bunları da o şartnamenin üzerine ekliyor. Ve arkadaşlar, İslam'ın barış içinde yaşama anlayışı işte budur. Bu ki Tevbe suresinin 29. ayeti ve Tevbe suresi sondan ikinci sure, daha önceki 10 yıl önce, 15 yıl önce neyse Mekke'de inmiş, işte senin dinin sana, benim dinim bana gibi o ayetleri bunun karşısına koyup Islam barış dinidir diyemezsiniz. Çünkü son uygulama şekli budur. Bir yasa eğer iptal edilir, yerine yeni bir yasa gelirse eski yasa geçersizdir. Bu da keza aynen böyle. Çünkü Tevbe suresinin başında bu bir ultimasyondur der. Ve bütün anlaşmaları Allah ve peygamber iptal etmiştir der. Eski yapılan bütün anlaşmaları iptal ettiğini söyler. Ve eman dilemenin de koşulları budur işte. Böyle söyler. Evet, hoş geldiniz barış dinine arkadaşlar. Esen kalın. Müslüman arkadaşlar, bakın kaynağını veriyorum. Gidin okuyun. Ibn Kesir. Evet, esen kalın, sağlıklı yaşayın, iyi düşünün.